Bir anda fiyatlara bir anda üç dört lira bir anda zam gelmeye başladı. Biz de anlayamadık. Yani şimdi Samsun kasaplar olarak ette de aynı sıkıntımız var. Tavukta da aynı sıkıntımız var. Bu Türkiye genelinde sorduğumuz zaman herkes aynı dertten yanıyor. Şu anda nedir? Alelacele sanki yangından bir mal kaçırılmış gibi bir anda bir zam uygulanıyor. Yani bunu devletimiz veya işte yetkili arkadaşlarımız nasıl bir uyum sağlayacak bilemiyoruz. iki lira. Otomatikmen iki lira. Bu durmazsa daha da gelecek. Mesela yumurtada durdu. Bakın yumurtada durumlu olmuştu. Yani yumurtada bir tepki gösterilince yumurta şu anda frene basmış vaziyette. Ama frene basarken bu sefer de kırmızı et ve tavukta, beyaz ette şu anda zamlama. Buna da bir dur demenin zamanı geliyor herhalde. on üç liraydı, şu anda on beş lira olacak. Yarından sonra tamamen oturmuş olacak fiyatlar. Bir firmada bugün olmuştur, bir firmada bir önce olmuştur. Ama iki gün içinde bütün fiyatlar eşit olacaktır. Şimdi gittiğiniz bir ürünü direkt gördüğünüz zaman, şimdi örnek diyelim ki on lirayken on iki lira gördüğünüz zaman ne zaman zamlandı? iki lira çok büyük bir rakam yani. Bu küçük bir rakam değil. Bunu kabul etmek lazım. Yani iki lira dediğiniz zaman kiloya baktığınız zaman sanki küçük bir rakam gibi ama vatandaş iki lira iki lira deyince bayağı bir cebinden para gidiyor. Bir tavukta dört buçuk lira oynayacak, beş lirası cebinden ekstradan çıkacak. Bu kadar bakmak lazım. Yani üç ekmeğe gitmiş oluyor, dört ekmeğe gitmiş oluyor aşağı yukarı. Yani bunu öyle düşünmemek lazım. Yani fiyatın artışı bizlere hiçbir zaman kar getirmiyor. Biz satıcı olarak biz bu işten hiçbir zaman şey değiliz. Bunun üretim veya fabrikasyonunda sıkıntı var. Biz bunu gidip de bize kalsa biz satıcılar olarak ben bunu on liraya satarım ki vatandaşım daha çok alsın, daha çok sürüm olsun. Ama öyle bir şey yok. Tamam, bir maliyet vardır ama bir maliyetin maliyeti de olmaması lazım. Bunu bilmek lazım. Tavukta da bayağı rahat, bayağı bir tavuk var. İşte dedim ya, yani bu herhalde bir yasa çıkacak. Bu yasaya uydurmanın işi. Hani önce bindirip sonra indirme derdi. Büyük ihtimalle beklenen bu. Gördüğümüz, yani bizim de arkadaşlarla konuştuklarımız, satıcı arkadaşlarla konuştuklarımız büyük ihtimalle de öyle olacak. Yani düşünce bu. İnşallah sayın devlet büyüklerimiz bu işe bir el atacaktır. Attıktan sonra da görmek lazım. Evet. En büyük örnek buradan çıkıyor işte. E şimdi kimse bunu yazamıyor. Yazdığı zaman tepki gösteriyor. Tepki gösterince de vatandaş diyor ki ya işte efendim bu geçen etikette diyor bu kadardı. Bugün etikette bu kadar. E şimdi etiketleri komple kaldırdılar. Buradaki sadece nedir işte? Yani vatandaşı tepkisini azaltmak.
Biz görelim.
otuz beş altmış lira.
Mustafa abi bunu bizim hesaba eklersin.
Tabii tabii eski.
Adil'in eşi.
Ne yapıyorsun? Sağ ol Tahir.
Biz de hançer gidiyoruz tavuk.
Değil mi?
Parçala. Mustafa abi bütün tavuğu mu?
He.
Yok elleme.